Korkuyla kaygı farklıdır. Korkuyla kaygı genellikle birbirine karıştırılan iki tane kavramdır. Temel duygularımız sekiz tanedir ve bunların içinde korku vardır ama kaygı yoktur. Neden? Çünkü kaygı aslında bir duygu değil, bir düşüncedir. Biz bugün biliyoruz ki bizim duygularımızı oluşturan şeyler düşüncelerimizdir. Yani hayattaki düşüncelerimize göre duygularımız şekillenir. Bir olaya verdiğimiz anlamlara göre hissiyatımız değiştirir. Bugün yaşadığımız süreçte insanların olaylara bakış açısına göre duyguları şekillenmektedir. Örnek vermek gerekirse, korku duyan insanlar bu virüs salgını büyük bir felakete yol açacak, dünyada insan kalmayacak, bütün sevdiklerimi kaybedeceğim diye düşünen bir insanın dehşete düşmemesi mümkün değildir. Halbuki düşüncesi haklılık içermekle birlikte tam olarak gerçekleşmeyeceği büyük ihtimaldir. Evet, sevdiklerimiz hasta olabilir, belki bazı sevdiklerimizi kaybedebiliriz, zarar görebiliriz ama tüm sevdiklerimizi kaybetmeyeceğimiz olasılığı çok daha yüksektir. Veya hastalıkla ilgili bütün sorumluluğu kendi elimizde bulundurduğumuza inanmamız vardır. Yani kişiselleştirme bilişsel çarpıtması vardır. Sanki hastalığın nasıl seyredeceği sadece bize bağlıymış gibi. Hasta olup olmamak sadece davranışlarımıza bağlıymış gibi. Bize düşen kendi payımıza düşeni değerlendirmektir. Kaygılar insanların düşüncelerinden kaynaklanır. Bir duyguyu yoğun yaşadığınızda şunu yapmanızı öneriyorum. Beyninizden geçen iç sesi, yani sessiz konuşmayı, yani düşünceyi kendinize sorunuz. Şu an beynim bana ne diyor? Düşüncenize şu sorularla tekrar yanıt veriniz. Ben bu düşünceye nasıl sahip oldum? Düşüncemi destekleyen ve desteklemeyen kanıtlar neler? Bu olay başka nasıl açıklanabilir? Aynı durumda başka bir arkadaşım, sevdiğim biri bana bunları söyleseydi ona ne söyler, ne tavsiye ederdim? Düşüncelerinizi lütfen yüzde yüz doğru olarak kabul etmeyiniz. Düşüncenizi tekrar tekrar düşünün ve ondan sonra hareket ediniz. Düşünce gerçek demek değildir.